Neredeydin oğlum? Merak ettim.
Özür dilerim anacığım. Yorulmuştum. Dönüyordum, yolda arkadaşlara rastladım, bırakmadım.
Anlıyorum. Hadi sen odana gir uzan. Ben kahvaltını getiririm.
Bizim yeni yengenin kafası iyi çalışıyor. Evleneli şurada altı ay oldu, karnını şişirmiş bile.
Vay anasına be!
Çocuk dünyaya gelince bizim moruk çok sevinecek ama <laughs> ne yazık ki çocuk onun değil. Kahvecinin oğlu Hasan'a benzeyecek. Hasan da doğrusu güzel çocuktur ha.
İsmail! Seni bu kadına iftira etmekten men ederim.
Bana mı dedin?
Evet, sana.
Yengenin Zeynep'e karşı bu ilgini anlayamıyorum. Burada iftira nerede? Ben bildiğimi söylüyorum.
Yalan söylüyorsun!
Ben mi?
Evet, sen!
Bana yalancı diyenin!
Boş ver Mehmet, biraz fazla içkili, kusuruna bakma.
Aa, sen misin Mehmet? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl oldu da aileden biri beni hatırlayabildi?
Seninle konuşmak istiyorum.
E, gel öyleyse. Gelsene. Otursana. Burası kendi evin sayılır. Hadi, ne söyleyeceksin? Merak ettim doğrusu.
Bir çocuk bekliyorsun değil mi? Bir çocuk beklediğin doğru mu söyle.
Bu seni ne alakadar eder? Çocuk bekleyeyim, beklemeyeyim, sana ne?
Beni alakadar etmez ama... ortada dolaşan dedikodular var.
Neymiş o dedikodular?
Çocuğun babasının amcam olmadığını söylüyorlar.
Peki, kimmiş öyleyse?
Kahvecinin oğlu. Hasan diyorlar.
Kahvecinin oğlu Hasan mı? Ben böyle birini tanımıyorum.
Yalan söyleme! Ona pastanede rast gelmiştik. Kim olduğunu sordun, sonra çok güzel bir delikanlı olduğunu söyledin. Orada oturduğumuz sürece gözlerinizi birbirinizden ayırmadınız. Söyle, çocuğun babası o değil mi?
Mehmet sen çıldırdın mı?
Yalancı, yalancı! Sen yalancıdan başka bir şey değilsin! Onun metresi olduğunu söylesene!
Bırak beni, bırak! Ben senin karın değilim. Benim ne yaptığım, ne ettiğim sadece kocamı ilgilendirir. Sen kim oluyorsun da bana böyle şeyler soruyorsun? Eğer ortada şüphelenecek biri varsa o da kocamdır. Anladın mı, kocam?
Ben sadece hakkında söylenenleri bildirmek için gelmiştim.
İftiralar! Bunlar namussuzca yapılmış iftiralar. Gençliğimi, güzelliğimi, mutluluğumu, rahatımı kıskanıyorlar. Hele İsmail'le anası, ellerinden gelse beni ortadan yok ederler. Onların bütün dertleri amcanın mirasında. Benim çocuğum olursa, İsmail kocamın mirasından faydalanamayacak. Ya sen? Sen de mi merak ediyorsun? Ben çocuk beklemiyorum. Gebe değilim. Git bütün aileye müjdeyi ver. Hepinizin içi rahat etsin.
İnanıyorum sana Zeynep, affedersin. Seni hala seviyorum. Hatta eskisinden fazla. Bu ihtiyar adamla yaşayamazsın. Bir an evvel ondan ayrılman lazım.
Deli misin sen? Bir an için kendimize hakim olamadık, hepsi bu. Şimdi hemen buradan git. Bir daha da gelme. Aramızda geçenleri de unut. Her zaman benim arkadaşım olarak kalmaya da gayret et.
Yapamam Zeynep.
Yapacaksın. Biraz sonra amcan gelebilir. Seni burada görmesini istemiyorum. Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Takma kafanı böyle şeylere, hadi içelim.
Bir duble rakı usta.
Peki Mehmet.
Oo, amca beyle yengemizin avukatı geldi. <laughs> Oğlum, sen doktor çıkacağına avukat olsan daha iyi olur. Böylece amcam ve karısının haklarını daha iyi korurdun.
Yeter artık İsmail, saçmalama. Sana kaçtır söylüyorum, bu konuyu açma diye.
Ne demek? Hakkında düşündüklerimi söylemek rahatsız mı ediyor seni?
Sana sesini kes diyorum.
Kesmezsem ne olur? Seni de eve alıp onu bu kadar çok koruyorsun.
Yapmayın,
Bırakın beni!
Ölecek galiba, polis çağıralım!
Oğlum!
Sonuç on iki yıl hapis. Üç yılı Sultanahmet cezaevi, geri kalan Ankara cezaevinde sürgün. Üçüncü yılın sonunda hapishane müdüründen anamın ölüm haberi. Bütün bu acıların dışında, uğrunda katil olduğum kadın tarafından on iki yıl içinde bir gün aranmamak. Bu da beni kahretmişti. Bunca yıl sonra İstanbul'a bir yabancı gibi adımımı atıyorum.